Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz hicretin üçüncü senesinde ne oldu, ne savaşı oldu? Uhud Savaşı. Orada ne oldu? Uhud Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar galip geldiler. Ondan sonra tepedeki okçular Resulullah'ın emrine karşı geldiler. Acele ettiler, indiler. İnerken ne oldu? Halid İbni Velid o zaman da müşriktir. Dağın etrafından dolandı. Ordunun arkasından geldi. Atlılarla. Onlar da koşuyorlar. Kafirleri kovalıyorlar. Kafirler gördüler. Atlılar geldi. Onlar da döndüler. Müslümanlar ortada tost oldu. yetmiş tane sahabi orada şehit oldu. Bak küçük bir ihtilaf Resulullah'ın şeyine. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ön dişi kırıldı. Mübarek dişi. Yüzü yaralandı. Hatta demir geçti yüzüne. Kanı durmuyordu. Zor duruttular onu. Ondan sonra Resulullah geri çekilirken bir kafir çukur kazmış, kuyu kazmış, üzerini kapatmış, tor gibi yani. Tuzak gibi. Resulullah onun içine düştü. Sahabe yetişmeseydi nasıl o kafir o Resulullah'ı öldürecekti. Yani sıkıntı üzerine sıkıntı. Uhud'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok sıkıntı yedi. Kendi fiilen yaralandı. yetmiş tane en sevdiği ashabı öldü. İçinde Hazreti Hamza var, amcası. Allah'ın aslanı. Birçok sahaba ne oldu? Hazreti Hamza'nın bedeni parçalandı. Bunlar olduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok üzülmüştü. Medine'ye döndüler. Oturmuşlar tabi. Hazreti Ayşe tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en küçük hanımıdır. En çok genç hanımıdır. on üç on dört yaşındadır. Hatta on iki yaşındadır. Resulullah'a soruyor. Ya Resulallah diyor, sen çok kederli, hüzünlüsün. Hiç senin başına bu günden daha zor gün geldi mi? Ne kadar bir zeki soru. on iki yaşında kız. Soruyor ya Resulallah çok hüzünlüsün. İşte bildik yetmiş tane ashab ölmüş. E, sen yaralandın. Amcan öldü. E, bundan daha zor gün geçirttin mi hayatında? Evet ya Ayşe geçirttim. Resulullah'a soruyor ne zaman oldu? Diyor ben şeye Taif'e gittim. Şimdi Mekkeliler Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i iki sene, iki buçuk sene ambargo koydular. Yani Mekke'nin dışında ne bunlardan kız alınır, kız verilir, ne ticaret yapılır, aç susuz bıraktılar iki buçuk sene bunları. Beni Haşim'i.
Ondan sonra orada e, Hazreti Hadice vefat etti. Resulullah'ın neydir? En güçlü desteğidir. Ondan sonra amcası Ebu Talip sonunda vefat etti. Ondan sonra Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem yani hem Hadice hem amcası Ebu Talip gitti. Bunlar cüret aldılar. Artık Resulullah'a dediler Mekke'ye sokmarız. Bunun himayesi yoktur. Mekke'ye girmesi yasaktır. Sınır dışı yani yapıyoruz bunu. Bugünün tabiriyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sığınacak bir yer arıyor. Ciddi on, ondan önce de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gelen kabilelere arz ediyordu. Kim beni üstlenir? Kim davamı üstlenir? Ciddi Taif'e. Taif'te Mekke'ye yakın bir yerdir, dağlardadır. Gitti oraya, oranın üç tane kardeş var, oranın efendisidir. Onların yanına gitti. Dedi onlara işte, işte ben peygamberim, biliyorlar tabi. İşte ben, beni himayeniz altına alın. Ondan sonra işte karşılığında siz Allah subhanehu teala böyle böyle dünya ve ahiret, adamlar ummadığından daha fazla tepki verdiler. Yani Mekke müşriklerinin tepkileri hiçbir şey kalmaz yanlarında. Öyle alay etmek, öyle küçümsediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra çoluk çocuk meczupleri saldılar Resulullah'ın peşine, nasıl taşlayın bunu. Hakikaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taif'ten çıkarken çocuklar taşlamaya, alay etmeye, hatta Resulullah'ın başı, gözü, ayağı kanadı. Taş atıyorlar ya. Kanadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ey Ayşe öyle kederli indim Mekke'ye doğru gidiyor. Mekke'ye gidiyor ama Mekke'ye giremez. Sınırlar kapalıdır. Senin yasaktır Mekke'ye girme. Sınır dışı olmuşsun. Giremez Mekke'ye. Öyle kederliyim, oradan ayrıldım bir umitle gitmiş. Mekke ile Taif'in ortasında Vadi Tealib diye bir yer var. Orada diyor yoruldum. Yorulduğumda oturdum. Bir rivayette uykulamış kalkmış. Bir rivayette de oturdum yorgunum. Baktım üzerimde bir bulut var. O bulutun yanında Cibril aleyhisselam oradan indi. Cibril aleyhisselam dedi ki Allah subhanehu ve teala görüyor halini. Ondan dolayı sana zulmedenleri Allah-u Teala cezalandırmak istiyor. Onun için benim yanımda dağlar meleğini gönderdi. Bu da dağlar meleğidir. Dağlar meleği de geliyor Resulullah'ın yanına. Aleyhissalatü vesselam. Salam veriyor Resulullah'a. Ondan sonra diyor evet beni Allah subhanehu ve teala gönderdi, emrindeyim. Ne istersen yaparım. İstersen ki Mekke'nin dağını bükerim böyle, Mekke ehlini ortada tost ederim. Yok ederim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bakın.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar sıkıntıdadır. Kendi memleketine dönemiyor. Sınır dışı etmişler. Komşuya sığınmış, alay etmişler. Neçerdir. Hiçbir çaresi yoktur. Allah'tan başka kimsesi yoktur. Allah Teala da ona ne yapır? Yüzde yüz destek. Askerini göndermiş, iş sene kalmış. Ey rahmet peygamberi. Rahmet peygamberine yakışır mı desin? Tost et ehl Mekke'yi hepsini birbirine. Ne dedi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi bel ercu en yuhricallahu min aslabihim men ya'budullaha vahdehu la yüşriku bihi şey'a. Ben arzu ederim. Hayır dedi, yapma yani. Ben arzu ederim Allah subhanehu teala Mekke ehlinden, Taif'in ehlinden, benim kavmimden öyle bir nesil çıkartsın ki Allah'a kulluk yapıp ona ortak koşmadan. Bakın rahmet zirve yapıyor işte. Bunu kim yapabilir? Seni sınır dışı yapmışlar diğerleri. Melek diyor atbika aleyhimil ehşeban. Yani iki dağı sıkıştırayım. Bu dağ Ebi Kubeys dağı, bir de karşısındaki dağ var, ikisini sıkıştırın. Yani de bazı siyerciler diyorlar ki Taif dağlarıyla Mekke dağlarını, o arayı hepsini, orada ne var ne yok hepsini çerçöptürler. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor hayır. Şimdi Hazret Ayşe'ye anlatıyor bunu. Hazret Ayşe diyor ki Uhud'deki keder, işkenceden başka başına böyle dar gün geldi mi? Evet, o gün en dar günüydü. Hakikaten yani insan kendi memleketinden kovulmuş, sınır dışı olmuş. Gidiyorsun bir tane sığınıyorsun, onlar sana alay ediyorlar. Etrafında kimse yoktur. Ashabın hicret ediyor. Yen de mahpushanededir, yen de kırpazlanıyor. Yen de aç susuz bırakılmışlar. Etrafında kimse yoktur. Kimse sahip çıkamıyor. Bütün tüneller zifir karanlıktır. Yol çıkış yolu görünmüyor. Ona rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabrediyor. Sabrın da öteyinde rahmet gösteriyor. Orada deseydi evet sık melek hazır gönderilmiş. Ki dağı böyle yapardı, Mekke ehlinden hiç kimse kalmazdı. Resulullah gelirdi, yeni hayat kurardı orada. Ama hedef budur. Onun için biz Müslümanlar bir dönem iman etti, Müslüman oldu. Hedef o değil biz kafirleri öldürelim. Hayır, biz kafirleri kurtaralım. Biz rahmet peygamberin ümmetiyiz.
Biz her çeşit kurtarmak için görevlendirilmişiz. Allah bizi rahmetiyle kurtardı, biz de her çeşit kurtarırız. Bizim görevimiz kafire hidayet vesilesi olmaktır. Resulullah'ın hayatı da böyledir. Burada başladı işte görüyorsun. Onun için biz kafiri davet ederiz. Hangi kafir önümüzde engel teşkil etti? Bizim önümüzde durdu, zorluk çıkarttı, bize saldırmaya başladı. Onu indirmekle, yok etmekle mükellefiz. Bunun da adı cihattır. Onun haricinde her çeşit el uzatırız, davamızı anlatırız.